Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber o yeni mi yeni, popüler mi popüler, pembe mi pembe, şirin mi şirin, o sonunda o pembiş pastaneye bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada ben e, bana neden abone olmasınız biliyor musunuz? Şu an, şu an yani bu halde video çekiyorum, bakın. Neyse, e, ilk başta e, ilk baş, yani bu kat konuşamadım. Evet arkadaşlar, ilk başta bu birinci katı size gezdireceğim. Bu arada ben bu eve daha önce hiç bakmadım yani. Hiçbir TokaTuber'ın videolarından izlemedim veya e, video çekmeden hiç bakmadım. Yani sizlerle beraber ilk defa bakacağım. Neyse, ben ne diyordum? Ha, ilk başta bu şey e, bu katı gezdireceğim. Sonra ikinci katı gezdireceğim. Ardından eşyalara bakacağız. Çok kısa ve uzun olmasını istemiyorum. Çünkü çok fazla kısa olunca böyle dokuz dakika falan olunca böyle kalitesizleşiyor. Ama çok uzun olunca da izlenmiyor yani. O yüzden tam bir orta ayarı tutturmaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Neyse, o zaman biz hemen başlayalım. İlk başta burada çok tatlı, özellikle pembe rengi olması beni benden alan bir pembiş şey var. Adı neydi bunun? Penceremiz var. Bu arada e, en yakın zamanda tasarımı paylaşacağım arkadaşlar. E, ama üşeniyorum çizmeye. <clears throat> Neyse. Bu arada pastane iki katlıymış. Allah Allah, iki katlı mıymış? Tövbe tövbe. Kendi kendime konuşup duruyorum ben de. Boş yapma, boş yapma Lili. Allah, kameram kırıldı. Puh. Neyse, şimdi böyle o oo, gerçekten içi çok güzel değil mi sizce de? Özellikle dışı da çok güzel ama dışı bence daha güzel. Bakın şuralarda e, pembe beyaz çiçekleri var. Burada da pembe beyaz ve yukarıda da var. Ve içi de böyle bu yer e, altın rengi, yani gold ama e, bir tık pembeye kayan bir şey ve buralarda pembe yine gördüğünüz gibi. Ve burada da e, güzel bir duvar kağıdı var. Arkadaşlar bu arada e, ben çok hastayım. Yani sesim yüzünden kusura bakmayın. Bakmayın kusura. Bu arada e, arkadaşlar üç yüz yetmiş abonemiz kutlu olsun. Çok mutlu oldum. Ve ne yazık ki bir daha yayın açamayacağım. Nedenlerini farklı bir dertleşme videomda söyleyeceğim. Neyse tamam, şimdi üzülmeyelim. Şimdi videomuzu konusu bir de nerede nereye bulaştırıyorsun Lili ya. Neyse tamam. Ailem nerede diye sorarsanız ben hala boş yapıyorum. Yürü yürü Lili, yürü Lili. Allah'ım ya Rabbim ya, ne kadar boş konuşuyorsun. <clears throat> Tamam arkadaşlar, geldik. Ee, ne diyecektim ben? Ha, e, sıradaki odamız arkadaşlar böyle küçük, sade ve tatlı bir oda. Bu oda genelde böyle küçük şeyler için, mesela e, yatak odasına kendi kıyafet ve makyaj, oda, makyaj odasını ayrı yapan insanlar var ya, buraya yapabilir. Genelde onlar yatak odasının yanına yapıyorlar da, yani bu yer olabilir veya yeni doğmuş bebekler için de bir oda olabilir.
Ayrıca da şey de olabilir. Tuvalet veya banyo. Bunlar için de uygun ama diğer şeyler için bu yer birazcık küçük gelebilir. Diğer e, benim bahsetmediğim şey odaları yapmak. Bir de buraya böyle dolap molap koyuyorlar ya ihtiyacımız olduğu zaman. Yani bu küçük odaları ben genellikle şey yapıyorum. Böyle kıyafet giyinme gibi şeyler. Neyse tamam, karıştırmıyorum, karıştırmıyorum. Kendimi karıştırmıyorum. Şimdi video uzun olacak, izlenmeyecek yani. Bu arada arkadaşlar inşallah bu video tutar. İnşallah yani video tutma büyüsü yapacağım. Tutma büyüsü, video tut, video tut. Boş yapma Lila. Tamam. Tamam. Okey. Şimdi diğer odamıza geçiyoruz. Arkadaşlar diğer odamız salonmuş. Oh my god. Ben salonu en son yapacaktım da neyse tamam. Olsun. Ha bu arada e, buraları ben <laughs> yedim. Çünkü çok aşermiştim. Yani çok canım tatlı istiyordu. Ve e, ben hamile olduğum için tabii ki aşerdiğim zaman yemem, yemem gerekiyor. Pikmileştiğim için özür diliyorum. <clears throat> Hmm, cama bakın, yine bu da asansörün şeyleri gibi beyaz ve pembe güller. Miko miko değil mi sizce de? Burada şeyler var. Bir dakika, bir tane daha yiyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay düştü, Allah kahretmesin. Ya bismillahirrahmanirrahim. Oha şunlara bak, kruvasanlara. Oh vallahi de hepsini yedim, hepsi benim aldı. <laughs> Neyse tamam tamam okey. Hepsini Toca Boca düzenlemiş bu arada. Aa bu ne, raf mı? Aa, evet raf. Aa, neyse. Hmm, masaya ve koltuğa bakın. Bu koltuk var mıydı, yeni mi geldi ya? Galiba buna benzer vardı. Veya var mıydı? Bir dakika, beynim yandı. Neyse tamam, yürüyorum yürüyorum. <gasps> Çok güzel bir balkon. Bunun kapısı kapalı mıydı yoksa ben yanlışlıkla kapatmış olabilirim. Neyse. Aa bakın burada bir tane güneş var. Hi hi, ne alakaysa. Neyse. Arkadaşlar. Bura aşırı güzel değil mi? Baksanıza çiçekler çiçekler sarkıyor. Ben bu yeri aşırı derecede beğendim. Aşırı derecede beğendim. Kapatalım şimdi burayı çünkü çok soğuk hava. Hava çok soğuk deyip sıfır koluyla gelen ben. Neyse çaktırmayın, tamam mı? Aman seni yesinler. Abi bu çok tatlı değil mi bu köpek? Ben bunu yemeyeyim de ne yapayım? Bu arada ben e, köpeğimin e, hani benekli köpeğimiz var diye ev videosunda görmüştünüz. Yani izleyenler bilir, izlemeyenler de için sağ olsun. Bu arada birinci ev turu, ikinci ev yok, ikinci ev turu mu? Neyse. Çaktırmayın, unuttum onu. Ee, ne diyecektim? Ha, benim orada bir tane köpeğim vardı ya benekli. Normalde diğer e, kişilerin hayvanları böyle İngilizce ve çok güzel. O yüzden yani ben de değiştirerek İngilizce ve ım, güzel bir ad koymayı planlıyorum. Neyse o zaman ilerlemeden önce Bu ne? Aa, bu satış yeri mi? Aa, içinde kaldım. Aa, tamam çıktım. Bu arada arkadaşlar kameram nasıl ha? Hı, yeni aldım ha? Evet, şaka yapıyorum. Bir yıldır var. Kendisi benim en eski kameram. Neyse. Neyse tamam. Konu nerelerden nereye geldi? Aa, ben ters yerden başlamışım ya. Buradan başlamam gerekiyormuş. Neyse boş verin. Aa, şöyle çok güzel bir cam var ve bu camın manzarası gerçekten aşırı güzel. Baksanıza camın manzarasına, çok güzel manzaraları var. Şöyle şuraya baktığımızda kapı açılmadan, neyse aman şimdi açamam. Buralarda da böyle yerler var. Burada güneş var. Neyse arkadaşlar. Bu arada e, yazın buraya kızları çağırır otururuz değil mi? Evet, iniyorum buradan. Bu merdivene basılmıyor mu? Neyse. Aa, hava deliği buldum. Neyse. Yüz ifadeleri gelmiş mi? Gelmemiş. Neyse, okey. Şimdi ama ama ne? Konuşamıyorum galiba ben. Ee, ikinci katımıza gidelim biz arkadaşlar. Ee, ikinci katta görüşürüz. Ve evet arkadaşlar, şu anda bir üst katımıza geldik. Asansör aynı yani. Bu yerlere geçiyor. Burada da aynı şey var. Bu yerlere ben hemen geçiyorum. Aa, bir dakika. Burada bir tane daha balkon var. <gasps> Benim en sevdiğim balkon çeşitlerinden. Hey ahali, bana abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Tamam. Geri girebilirim eve. Diyorum. Aa, bu ne? Ben bunu galiba biliyorum. Çıkar. Ay ay ay. Çıkarsana. Yaktım. <gasps> Ya of, neden yaktım ki ben bunu ya? Bakayım tadına. Iy, ben resmen şu an kömür yemiş gibi hissediyorum. Iy, galiba kusacağım zaten, hamileyim üzerine. <clears throat> Ay, gerçekten çok kötü bir şeydi. Neyse neyse o zaman biz yolumuza devam edelim. Ama ben eşyaya bakarken sana tekrar görüşeceğim, okey mi? Neyse yürüyoruz. Yürüyorum, yürüyorum. Heh, bu yer tam bir neylik yani? Bu yerin amacı ne? Ben çok anlamadım. Böyle yürüyorsun, buradan yürüyorsun. Bu odanın burada ne, ne alakası var? Ve bu oda e, hangi odanın hangi parçası yani? Bu yer yani. Konuşamadım bir türlü. Allah arkadaşlar, vallahi benim ben ne dedim anladınız mı? Ben kendim bile anlamadım. Neyse okey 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 okey. Sakinim sakinim ve çok hızlı konuşuyorum biliyorum. Neyse. Nefes alıp veriyorum. Hey, tamam, kendime geldim arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz siz de.
Yani yani bu odanın ben hangi amaçla yapıldığını ben bilmiyorum. Neyse geçiyorum yani. Galiba tuvalet, banyo gibi olabilir. Burada geçtiğimde aa yatak odası gibi bir yer var. Ay burada çok tatlı büyük bir tane kurdelemiz karşılıyor bize. Bu kurdeleleri gerçekten çok severim ben. Aa bir dakika, şeftali şurup mu? Bu şurup mu yoksa içecek mi? Şurup seçmem de içecek, içecekse içerim. Ama biz çocuklar hasta olduğunda bu içeceği alıyoruz. Yani bu içeceği ben şurup olarak kullanıyorum Toca Boca'da da. Çünkü benziyor ama galiba bu <clears throat> yani buraya koyma amaçlı içecek olarak benzetmişler. Bir dakika, kamerayı şöyle şuraya sabitleyeyim. Ben bunu ya da ben her şeye bakmasam mı? Ay. Yani tadı güzel, güzel arkadaşlar. <laughs> Deneyebilirsiniz kesinlikle. Ama yani tam benim tarzıma uygun değil galiba. Neyse tamam o zaman. Ben bunu yerine bırakayım. Ee, şu, şu çö- çöreği yesem acaba e, midem yerine oturur mu? E zaten ben anlam yani hamile hamile hangi şeyleri ben yapıyorum. Neyse tamam yiyorum hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika bismillah çekmeyi unuttum Allah Allah. Neyse tamam yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse tamam. Yerine geldi arkadaşlar. Midem yerine geldi. Yaptığım şey çok saçmaydı biliyorum. Neyse. Yine bir tane tatlı penceremiz var pembe. Hmm, böyle yürüyoruz. Ve burada bir tane daha balkon var. Bu e, balkonlarla dolu galiba arkadaşlar. Bakın burada tekrar bir tane balkon var. Bu balkon daha çok mini ve bence bu pastane e, yazın gelmedi. Yani bu pastane bence yaz için uygun. Çünkü her yerde balkonu var ve yani çok şirin bir şey. Burada tekrar güneşimiz var. Bu arada hava çok soğuk. Güneş neden tam tepede bilmiyorum. Bu arada ben bu videoyu saat yirmi iki kırk yedi geçe çekiyorum. Yani on, yani on bire çeyrek var. Evet, çeyrek var. Neyse. Burada da ne güzel kızlarla buluşup şöyle kahve içilir ha. Ben de taktım kızlara, kızlar, kızlar, kızlar da kızlar, kızlar da kızlar. Neyse, okey, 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 okey. O zaman biz bir eşya yerine bakalım mı? Arkadaşlar. Bu arada e, sizlere neden flowerlarım demiyorum biliyor musunuz mu? Flowerlarım artık bana çok saçma geldi ya. Böyle daha Türkçe bir sesleniş şekli bulursam onunla size sesleneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan mekan değişikliği yaptım ve e, şimdi şeylere bakacağız, eşya yerlerine. Sonra da size yaptığım tasarımları gösteririm belki unutmazsam. Ya şimdi yataklara baktığımda şöyle tatlı bir yatak gelmiş. Bir dakika şöyle bir deneye, denemek istiyorum ama her şeyi denemem yoksa video çok uzun olur. Şöyle ben bir deneyeyim. Yani bu tam sonbahar havası veriyor bence. Sizce ne havası veriyor?
Yani böyle turuncu renkler. Burada tekrar o yatağın böyle bir halısı gibi bir şey var. Ve ardından şöyle dolaplara baktığımızda da şöyle yeşil yeşil renkli bir tane dolabımız var. Ve böyle siyah bir askılık var. Dört tane kıyafet asılabilecek bir şey. Ve bu merdiven gerçekten bahçelerde işe yarar. Hatta hemen bahçenin önündeyken şöyle ben bir koyayım, hatta bakayım. Çıkayım Allah. Çıkamıyor buna. Neyse. Okey. Bunlar, bunlar var mıydı sizce? Yeni mi geldi? Var mıydı, ben unuttum ya. Var mıydı? Bir dakika. Bir dakika, bu tahmin ettiğim şey mi? Bir dakika. Af Allah'ım, çok kalabalık oldu, her yer dağıldı ya. İşte tahmin ettiğim şey. <gasps> Çok güzel değil mi? Çekmeceli de. Aynası bile var. Bunu Lia görse gerçekten çok ister. Ee, yani bilmiyorum bunu aldırsak mı? Ama alırım alırım ya. Tamam alırım. Neyse ben biraz şöyle şu tarafa doğru mu geçsem? Şu tarafa geçeyim. Çünkü buralar dağınık ve toplamaya üşeniyorum. Evet, bu taraf boş. Okey. Şimdi tekrardan devam ediyorum. Perde gelmiş mi? Oo. Çok güzel perdeler gelmiş. Bir dakika, şu an perdeleri şöyle dizeyim. Burada da çok tatlı pembe var. Bu vardı galiba. Bu gelmiş yeni. Bu da olabilir. Çünkü bu diğerine benziyor ve diğeri eski gelmişse bu da diğeri gelmiş. Ama ben bunu görmediğim için bunu da çıkardım. Ve bir dakika, şu yaprak gerçekten böyle e, bahçede hani hamak kuruyorsunuz ya, onun şeylerine benziyor. Ama bunlar bu arada yapay, yani böcek böcek çıkmaz içinden. Ve oha, bu çok güzel değil mi? Ben şuna bayıldım arkadaşlar. Ben de tam e, kaç gündür pembe uzun şey aradım. Bir tane daha pembe perde vardı. Onu size hemen göstereyim. O pembe perde bakın. Çok kısa. Ama bu da böyle katlanabiliyor. Neyse ben bunu koyarım. E, dışına da bunu koyarım kenarlarına. Evet, çok mantıklı olur. Neyse biraz daha bakalım. Başka ne var? Aa, kitaplık. Bir dakika, şunlara da bakayım. Aa, pastane için böyle bir şey. Bunlar var mıydı? Ben cahil olduğum için çok bilmiyorum da. Arkadaşlar. Bu, bu ne saçma bir şey ya. Ay. Her şeyi üst üste koymuşum. Ve ayrıca neden çekmece çekmiyorum? Üstü açık niye yani? Çekmece çekiyorsun çekiyorsun. Allah'ım, bunun kadar saçma bir şey görmedim ben hayatımda ya. Neyse bu masa iğrenç. Yani Toca Boca'nın yaptığı şey iğrenç demiyorum da yani. Gereksiz, ben bunu kullanmam. Bu kitaplar cidden çok güzel olmuş. Ve e, bu şey duvara asılabiliyor mu, asılamıyor. Neyse ben şu kitapları çok beğendim. Özellikle şeye koyarım bunu. Çalışma odama. Neyse tuvaletlere bakayım. Banyolara. Bu gelmiş. Bir de bu gelmiş. Aa, açıl. Ay bu ne böyle ya? Ben küvette okuyun, o yıkanıyorum da. Bu da çok eskilere benzemiş yani, çok tatlı olmuş. Allah, kameram bozulacak şimdi. Şöyle bırakayım. Ay neyse. Ben niye yıkanıyorum Allah Allah. Kıyafetle. Ay bakın. Allah'ım yarabbim. Neyse şimdi şunları şöyle atayım.
Şu şeylerde var mı bir şey? Yok. Aa, varmış. Bakın bu çatlaklar. Yaprak şekilde bir çatlak ve böyle tuğlalı bir şeyde çatlak varmış. Bir dakika, bunu ben şeyde denemek istiyorum. Tuğla bir duvar kağıdı var mı? Duvar kağıdı varsa aşırı iyi olur. Neyse ben videodan sonra denerim şimdi. Video kalabalık olmasın. Kaç dakika olmuş video? Oo. Neyse tamam. Ay, bir şey diyeceğim, çok tatlı. Mük. Mükemmel. Oha, boynuzu bile var. Hii, Allah'ım yiyeceğim. Bu ne tatlılık. Hii, Allah'ım benim çok beğendiğim köpek çorapları hem de. Ama ne çorabı, terlikleri. Gerçekten ben bayılabilirim arkadaşlar. Hemen burada bayılabilirim. Bayılıyorum hatta. Neyse ben bununla mı dursam? Bir dakika ama ben hamileyim. Olmaz. Bununla duramam. Acıtıyor zaten, çok dar. Hamile bir insana göre. Tuvaletlere baktım mı ben? Ha, bakmadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar mekan değişikliği yaptım çünkü birinci kat gerçekten çok fazla doldu. Siz de gördünüz. Neyse hemen devam edelim. Bu arada yeni gelen kıyafetlere de bakmayı unutmayacağız da onları e, sonra siz kendiniz bakarsınız. Videonun çok aşırı uzun olmasını istemiyorum ben çünkü. Nereye geldik? Mutfak malzemelerine. <gasps> Allah! Bir dakika, şu pembe buzdolabının şu pembeliğine bakar mısınız? Pembe buzdolabının pembeliğine bakar mısınız? Gerçekten çok anlamlı bir cümle oldu. Gerçekten içi şey ama neyse şuraya baktığımızda o çok güzel. Nasılsa bir pastane olduğu için ben de mutfak reyonuna çok gelir diye düşünmüşüm. Buraya zaten üst katta bakmıştık. Oha. Bir dakika. Buna bakmamıza gerek yok da şu yerleri merak ettim, ona bakayım. Şöyle. Açıl. Ha böyle. Aa, bir şey diyeceğim, çok tatlı. Oha. Bir anda bir modum düştü, ben de biliyorum. Buna bir şey koysak. Mesela bunu koysak. Galiba yiyecek konulacak da neyse tamam. Bunları tekrardan çöpe atıyorum arkadaşlar. Ve e, bunu zaten ben bakmıştım. Size de göstermeniz için de çıkarayım. Al. Nereye gitti lan? Neyse. Kader. Ay dur, tamam ben ne yaptığımı anladım. Yere koymuyormuş. Hih. Tamam. E, böyle yerler var. Burada da bir fırın var. Böyle açıyorsun. Bunlar bildiğiniz şey ama fırınla beraber birleşik. Burada da yemek olarak yani böyle yemekler var. İçecek olarak da böyle içecekler var. Sandalyeler böyle, masalar şöyle, böyle şöyle böyle şöyle diye diye kafayı yedim galiba. Oha, aşırı iyi. Özellikle şuna bayıldım. Bayıldım. Bakayım bir. Oha, kurdeleler gelmiş. Buralara çok ayrıntılı bakmak istemiyorum. Oo, şu çiçeğe bayıldım. Kesinlikle salonuma koyacağım. <gasps> Limon. Ay, limon çiçeği sanırım ağacıymış. Tövbe tövbe. Benim kadar bir şey çıktı. Ay, ben çok sevdiğim köpüşün çantası gelmiş. E, petlere bir şey gelmemiş. Pet dediğim hayvan. Bunlar da tatlı yani. Tatlı şeyler gelmiş. Bazı şeylerde kurbağa da gelmiş bu arada. Allah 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 Allah. Bak bu da kurbağalı. Aa, bir televizyon gelmiş. Aa.
Buraya bir şey gelmemiş. Buraya böyle afişler gelmiş. Çok afişlere girmek istemiyorum çünkü afişler benim işim değil. Ay şu defterin tatlışlığına bakalım. Çok tatlı. Aa, yemek tarifiymiş. Tam ben bunu mutfağıma koyarım bundan sonra arkadaşlar. Ay, buralara bakmıştım. Bakmıştım buralara bakmıştım. Bakmıştım. Oo, şu piyanonun güzel bak, Luka piyano çalıyor bu arada. Yılbaşı videosunda görebilirsiniz. Buraya bir şey gelmemiş. Buraya bu yoga gelmiş galiba. Yoksa vermedi ama bence yeni gelmiş. Ve pembe bir ödeme şeyi de gelmiş. Ağaç olarak böyle bir çöp kovası gelmiş. Çöp kovasını yeni tanıtacağım, o yüzden geçiyorum. Çok tatlış bir dondurmacı. <gasps> Salıncak. Aşık oldum salıncak. Aa, tahmin ettiğim şey mi bu? Birini kilitlemek için şey. Burada ne varmış böyle? Zaten buralar bizi ilgilendirmiyor. Buraya geçiyorum. Duvar kağıtlarına olarak bakıyorum. Ay, şuna bayıldım. Neyse tamam o zaman şeylerine bakayım. Duvar kağıdına. Ben de aynı duvar kağıdına bakıyorum. Neyse çaktırmayın. Oh my god. Çok tatlılar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Diğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın.